Geliyorum kanka.
Ben de ona doğru geliyorum.
Flash'ı da yok. Ultisi de yok.
Twitch'te de ulti yok ama ona dikkat edin.
Hayır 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 ölmeyeyim ya.
Öldü öldü.
Oynarız bu arada ya. Kanka sen de gel.
Dur kanka geliyorum.
Ceyda az daha dayan kız.
O helal. Oy oy.
Nice hocam, bu kadar.
Ultisini falan attı. Jace beni kule etti. Swain'i de kestin sen. Güzel.
Yok artık. Hadi. Hadi.
Ölecek ölecek.
Yok ölme. Aha öldü. Oh. Oh. Oh.
Son tik. Yaklaş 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 yaklaş.
Geliyorum. Şuraya doğru oynayabilirsin. Çok iyi, devam et öyle. Nice hocam. Nice hocam.
Var abi.
Oynadık buraya. Flash yok. Kanka Ayşe'ye bakman lazım.
Ayşe'ye bakayım hemen. Geldim.
Kanka bu ne? Herif sıçıyordu ağzımıza. Oynar mıyız?
De gelecek.
Ama bana gelen yok şu anda. Bana gelen yok şu anda. Oyalayın. Oyalayabildiğiniz kadar oyalayın.
Oy, Beyt'in krallığı diyorum.
Hadi. Toplarsın onları sen.
Öldü öldü, hepsi öldü.
Ben de bak bir tatlı vuruyor yani.
Tabii efendim.
Geliyorum.
Ağlama lan.
Bak şuraya geliyorum. Şuradan geliyorum.
Gel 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 gel, dayan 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 dayan, geldim. Lan sen kimsin lan?
Oha.
<laughs> Kanka.
T P atayım bari. <laughs> Bekleyin abi. T P atayım bari. Bastım.
Bak bu öldü.
Ulti basmaya geliyorum.
Bak bu da öldü. Nice hocam. Kahretsin ya.
Kaçacak o, kaçacak o.
Devam devam. Devam buraya devam.
Abi ne devamı, ne devamı?
Kanka niye devam etmeyelim?
Oğlum.
Ceyda arkada ne yapıyor ki? Ulti atmadım diye sormayın. beş leveldim az önceki fight'ta. Gitti maviye vuruyor. Gördünüz mü amına trollünü Ceyda'nın?
Yo Ceyda büyük ihtimal
Lan gel. Yani. Ceyda bir de oynasana. Tam buradalar. Tam tam geri döndüler oyuna. Bu ultisini yeni atmamış mıydı lan? Ateş abi oynarız.
kim?
Oğlum o adamı outrange'den nasıl yok ediyorum ya?
Yok. Kanka bro'm sen de gördün değil mi?
<laughs> Oğlum ya.
Böcüklere atlamış.
Nice. Oh.
Oyna orospu çocuğuna. O orospu çocuğunu kesmeden bırakmak yok. Ananı sikeyim. Gitme.
Ateş abi dört kişi buradaydı ama şu an görünür de yoklar, haberin olsun.
Neyse şu adamı.
Zinzo yaklaş bana, bana yaklaş. Şey Zinzo diyorum ya. Vallahi o Q'yu bir atsaydı var. Şu ikisi çok zorlar yani. Ulti açtı bir de bu.
Kanka geliyorum oraya doğru. Tut onu.
Biz geliyoruz ama kaçabilecek mi? Ben süreyle bastım. Öldü o helal. O da öldü. Helal sana Ateş abi.
Evet.
Ha sen kayıtlıyorsun. Ama Beyzat tamam.
Kayıtlıyorum da belli de olmaz amına. Dım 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 dım.
Viktor geliyor. Ultim yirmi saniye. Bana oynayacak Viktor.
Artık beni görmeniz lazım.
Onu bir Viktor bir ben kesebilirim. Başka kim kesemez onu.
Bana oynuyor, bana oynuyor. üç kişi oldular. üç kişi olmasalar vallahi dalardık ona biz.
Hatta
Biz şu an boşa fight giriyoruz ha.
Devam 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 oraya.
Urgot, Urgot.
Aa, Baron biz almayacak mıydık?
Kanka ama sana dedim ya hani baron yapıyorlar diye, kaç kişi dedi baron yapıyorlar diye.
Oğlum ben tam tersi anladım vallahi ya.
Devam devam, çok iyi.
yakalayın o nasıl mu?
O da durduk yere baron.
Senin karşıdaki A D C'yi fokuslaman lazım aslında.
Nasus daha çok vuruyor. Çok iyi.
Nasılsa çok
Kanka Allah aşkına.
Ultim var, oyna.
vurana değil ama. Hasar kaynağı zaten.
Oyna Ceyda, oyna Ceyda. Oyna oyna oyna, yedik burayı, yedik burayı, yedik burayı, yedik burayı, oyna.
İyi, bu kadar.
İşte bu, tamam, bu kadar basit. Nasus gelirse kes.
Ananı sikeyim. Korktum.
Ulti kim atayım ben peki?
Yok ettik orayı, yok ettik orayı.
Attım Urgot'a direkt. Şunu oynayın, arkadaki arkadaki Lucio oynasanız onu, senin canı bir abi, şunu oynayın.
Kanka sakin sakin sakin, hepsini kestik.
Kesemediniz, kesemediniz işte. Beni tutsaydınız orada çok iyi olacak. Tamam çok iyi.
Kestik.
Tamam kestiniz onu, onu kestiniz Ceyda. Tamam oyun bitti.
Nice.
Oyun biter.
Bitir.